Oha!
Ya valla son anda anlamıştım
Nasıl
Geçmiş olsun
ya.
ya?
beyler. Hadi imposter. Ya! Crewmate ne ya? Sürekli bu geliyor.
Abi visual test ne?
Çözmekten sıkıldım artık.
Şu scan testi falan görünmesini sağlıyor.
Hı, anladım.
Kemal K.A. Kemal K.A. Valont Yasin. Yasin üstüme geliyor. Yasin niye üstüme koştu? Valont K.A. birlikteyiz.
Neredeydi?
Admin odasının hemen önü.
Zerta ile ben bir de bir daha vardı yanımızda. Şeyi kapat.
Ben vardım.
Valont, K.A. ben.
Ben elektriğe
Üçümüz birlikteydik abi.
Kim o elektriğe giden?
ben hatta Valentina ile birisi daha gördü benim asteroidleri ateş ettiğimi.
Güzel yes.
Oradan birini gördüm. İşte o da zaten şeye gidiyordu herhalde. Reaktöre gidiyordu.
Bir dakika, bir dakika. Valentin'le kim gördü dedin?
Valentin'le ya Yasin ya da herhangi biri gördü. Ya, ama Valentin kesin gördü.
Şimdi mi? Şimdi mi ama? Report olmadan birkaç saniye önce mi?
Yok yok, oyunun başında.
Şu anda etrafında kim var?
Şu an etrafımda kimse yok. Şu an elektrik odasındayım. Yanından geçtim.
Yanından geçtiğin kim var?
Önümden biri gidiyordu ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Rengini göremedim.
Ceset neredeydi Yasin?
Sadece bir ismi gördüm.
Admin odasının önü.
Abi Valorant'la ben zaten reaktörü sabotajı kaldırdık. Kia da bizle birlikteydi. Oradaydı. Üçümüz bir aradayız. Şu anda Yasin report eden şu an dördünüzden ikisi. Bak 4'te 2 şansımızla imposter şansı var. 4'te 2 şansı var şu anda. Birini asmalıyız abi.
Ben size bir sonraki el impostor olmadığımı kanıtlayabilirim çöp dökme göreviyle.
Ben değilim. Cidden ben değilim.
Yani sıkıntı yok benim için.
Tamam ben de şimdi
Hatta bir dakika.
Tamam, Yasin kanıtlayacağım diyor. Şu üçlüden birini asalım. 3'te 2 şansımız var.
Yasin oyunun başında asteroidi patlattığımı sen gördün mü?
Seçin abi.
Ben senin yanında değildim abi. Ben oraya hiç gitmedim.
O zaman Valentine gördü. Onun yanında biri daha vardı. Büyük ihtimal o Globox'u belki ikisi de olabilir.
Abi o zaman bak Yasin kanıtlarım diyor. Yasin'i izlemeye gideceğiz. Yasin'i izlemeye gideceğiz.
Ben de katil olmadım
Priagles diyor ki ben ateş ettim diyor. Globox'la Valentin'den birini seçin.
Bence ilk
İkisi de o zaman imposter. Ama bunlardan biri değilse Priagles'i atalım.
Abi ben tam elektrik odasında değil, tam kapısının önünde duruyorum şu an.
cidden ben değilim de Valentine'i keselim bence.
İçine girmedim. Tam kapısının oradayım.
Valentin en son neredeydi?
Hadi abi Valentin'e veriyoruz o zaman.
abi.
Valentin'e verin.
Benim de Medbay'im var galiba.
Yasin kanıtlayacak bize. Burada Yasin'le birlikte
Benim Medbay'im var.
Valentina neden hiç konuşmuyor?
aşağı gidiyoruz abi.
Kesin mikrofonu kapalı unuttu ha.
Ya beni boşuna astınız ya.
Abi. Keşke savunsaydın da biraz.
Mikrofonu kapalı unutmuşum.
Yasin kanıtlayacak bize.
Ben nasıl kanıtlayacağım şimdi? Bakın bana güvenin, cidden ben değilim.
Priagles'i atalım abi.
Lan Kemal nerede öldü?
Priagles'i atalım.
Hatta size şöyle kanıtlayayım. Herkes yerimde
Evet.
Kemal ölmüştü zaten.
dursun. Ben bir görev yapayım. Şeyin barın dolmasını anlarsınız. Aa, neden
Priagles'i gönderelim abi.
Niye Prekles abi?
ben o kadar şeydi söyledim yani.
Bir dakika.
Niye Prekles? Niye?
Seni onaylayan kimse yok. Ateş ettiğini gören, onaylayan kimse yok abi. Ama Yasin şeyi boşalttı,
İyi
Ben de
gösterdi bize.
boşalttı.
katil olmadığımı kanıtlayabilirim.
Ve biz Valont, Kea hepimiz bir aradaydık.
Beni takip edin.
Ne dur.
Evet, Piragles'i asalım. Kea ver Piragles'i.
<laughs> Ufuk abi çıkacak ya.
Abi. Şimdi bir dakika durur musun abi?
Abi geriye o zaman kim kaldı?
Şu an Zertaprom'un safe olduğunu kanıtlayacak birisi var mı?
Kea ile... Evet.
Ben onu şeye girerken gördüm.
Oyunun başından beri Kea ve Valont'la geziyorum abi.
K ile mi geziyorsun?
Ufuk abi şeye girdi. Medikale girdi. Medikale girdi biriyle birlikte.
Evet. Oyunun en başından beri Kea ve Valont'la geziyorum.
Yani
Globox'u şey yapan var mı?
en solda reaktörde gördüm ben onu. Birlikteydik.
Şu an iki tane imposter var. Ya K, ben K ile şeyden şüpheleniyorum açıkçası.
Evet. Yasin'le Valont şu anda tertemiz. Ben de oyun başından beri Valont ve Kea ile geziyorum. O zaman Kea imposter ama korkudan bizi öldüremedi abi. Yan yana gezdiğimiz için. Diğeri de Globox.
Tamam, Globox'a
Ya öyle olsa en başta Ufuk abi senle şeyde elektrikte tek başa kalmıştık. Elektriğe girip çıktığımızda.
tamam.
Bir tur önce.
Ben bilmiyorum. Abi ben şu anda oyunun başından beri üçünüzle birlikteyim.
No.
Valont da biliyor.
Yani medikale girdin işte, ben de gittim reaktöre doğru Global'la birlikte.
Hiç ayrılmadım yanınızdan. Hiç ama. Yasin şeyi boşalttı.
Valont da temiz, ben de gördüm.
Gösterdi. Görev yaptı. Valont da tarama yaptı. Abi. İkiniz kaldınız.
Kim ya?
Tamam.
Globox'u atalım önce.
Globox da hiç sesini çıkarmıyor.
<laughs> Sessiz katil.
Yazık.
Ne, diğeri kim diyorsunuz abi?
Diğeri sensin.
Ya ben sana bu oyun başına görevde göstereceğim kalktıktan sonra.
Abi biraz utandım konuşmaya ya.
Hayatında ilk defa katil geldi. Onu da becerip oynayamadın.
Ne görevim var bilmiyorum. Göreve bakayım bir. Göstereceğim sana.
Globox ver abi.
Pardon bir dakika, ben de bari kendime vereyim.
Yazık la.
<laughs> Abi konuşmaya utandım ya.
Evet abi, K yazıyoruz diğerinde.
KR yazıyoruz abi. <laughs> Benim oy hakkım yok. Kimin var? Valont'un var galiba. <laughs> K'ya ayda yılda bir katil geldi. Onu da beceremedi adam.
Gel abi.
Bu oylamayı.
Adamı idamına götüreceğiz.
Evet Kağıt, sen sözlerini alalım.
Görev yaptığını göstermediniz. Göstermediniz doğrusu. Sabotajı ben yapmadım.
Ya işine bak, ne görev yaptın?
Ben o sırada konuşuyordum Ufuk abi.
Bir sabotaj yaptın direkt.
O sırada duruşunda bekliyordum. Birisi sağ sol yaptı.
Ya Kağıt, bariz sensin bu arada ya.
Bak sen sağ sol yaptın. Sonra sabotaj oldu.
Bak bir şey diyeyim mi? Ben katil olsam Valorant'ın yanından bir kez olsun ayrılırım. Tamam mı? Valorant onaylayacaktır bunu. Hiç ayrılmadım yanından.
Bir de şey,
Bir kez olsun ayrılırım.
bir de ilk başta Zertaprom abiyle, yani Ufuk abiyle beraber takılmadan önce kafeteryanın tepesinde ikimiz beraber şey yaptık.
Birilerini öldürürüm abi.
Kablo bağlama görevi yaptık.
Evet.
O sıra öldürseydi benim içimden geçerdi o yani.
Yapayalnızlık orada bir de.
Yere yatırırdı beni.
Ve bak Valorant'ın yanından oyunun başından beri hiç ayrılmadım. Hiç ayrılmadım. Ayrılmadan milleti nasıl öldüreceğim abi?
Ne?
Duayla mı?
Belki ikiniz birden öldürüyorsunuz. Gerçi dur. <laughs>
Az önce imposter öldü ya.
Ya işine bak ya. Bir kişi, bir imposter öldü oğlum zaten. İkimiz birden nasıl öldüreceğiz? Ver ki ya ver. <laughs> Ulan ki ya.
Bu arada zaten.
Aynen Ufuk abi. Kesin Ufuk abi. Kesin info.
Ama ben yine bok yoluna gittim.
Adama ayda yılda bir katil geldi. Onu da becerip oynayamadı.
Lan ilk defa geldi oyuna başladığımdan beri. RP için önümde.
<laughs> Bizim yanımızdan niye ayrılmıyorsun oğlum o zaman? Bizle birlikte gezip duruyorsun Valorant'la birlikte.
<laughs>
Yaptın mı ki?
<laughs> Manyak ya.
Başlatıyor startı.
Ses de verdim.
Ulan inanılmaz maçtı ya. Imposter gelsin artık bana ya. Kriagles.
Wiu wiu. Ceset.
Neredeydi?
Admin odasında.
Yalnız herkesin dikkatini çekmeye çalıştım da neyse.
Bu arada bir şey söyleyeyim.
Heh, söyle.
Bir şey söyleyeyim.
3.
Bak mor orada gördüm ben. Cesetin başına dikiliyordu yani bir iki saniye bekledi öyle raporladı. O olmayabilir ama bilmiyorum. Cesetin başında.
Ben geldim zaten admin odasına reportlayayım.
Aga o olabiliyor ya.
Navigasyondan geldim ben.
O bazen basılmıyor ya da basamıyorsun.
Şimdi ben sağ tarafta Piragles'i gördüm. En aşağıda Eray görev yapıyordu. Yine benle Piragles'i o taraftaydı zaten, aşağıya göreve indi.
Evet.
Kia'yı gördüm bir ara.
Ben de Commission'da Valentine'yi gördüm.
Gerisini görmedim abi.
Valentine'i.
Ben Communications'ta af bırakmıştım.
Ben elektrikte görev yapıyordum.
Ben silah kullandığımı göstermek için sizi çekmeye çalıştım da gelmedi kimse.
Weapon'da beni şeyi gördü.
Weapon'da seni kim gördü?
Weapon'daki kimdi?
Weapon'da seni kim gördü?
Weapon'da biri vardı. Görev yapıyordu.
Ben şey yapıyordum da göstermeye çalıştım da sadece sen gördün.
Yanından geçtim. Aynen.
Burada nasıl 3 kişi ölmüş?
Weapon'daydı o. Ben korekliyorum onu.
Oğlum 3 ceset nasıl görmedik lan? Cesetler 3 tane nasıl?
Yani Weapon'u kim kullandı?
Ben
Piragles'mi Yasin mi?
Priagles kullandım.
kullandım.
Piragles'e. Tamam, sana Piragles'e sağ tarafta yanımdaydı. Şimdi burada Kia, Yasen, Payback, Valentin'in nerede olduğunu öğrenelim abi.
Ben işte
Ama Kia'yı da gördüm ben.
Ben elektrikteydim.
Abi ben Valentin Communications'ta af bırakmıştım.
Görev yapıyordum.
aynen ben gördüm seni oradan geçerken. Oradan admin room'a çıktım görev yapmak için.
Ben elektrikten engine'e geçtim.
Yasin'le Payback.
Oradan da Medma'ya doğru yürüyordum.
Ya adminden gidip engine'e geçtiysen.
Kafeteryanın sol üstünde görevini yaptım. Sonra Weapon'a doğru gittim. Orada da şey vardı zaten. Priagles mi ne vardı? Silah kullanıyordu. Oradan da aşağıya geçtim. Ki
Doğru bu arada.
Elektrikli kimdi abi?
reportladınız.
Bir şey diyelim mi? Burada yalnız gezen tek Payback. Bence Payback'i gönderelim.
Ben elektrikteydim.
Çünkü 3 kişi ölmüş.
Elektrikteysin aynen. Elektrikte en yakında sensin, ben koydum.
Payback değilse
3 kişi ölmüş.
3 kişi nasıl kestiniz ya?
Zertaprom olur.
Yasin'den de şüphe edin abi. Yasin'den de şüphe edin.
Payback ver.
Ne alaka ya?
Bir şey diyeceğim. Bir dahaki el benimle silahın oraya gelin de. Bakarsınız bir silah, bir sıkış hakkım kaldı.
Adam ne diyorsa veriyorlar yani.
<laughs> Beklettim mi oğlum?
Kanım yerde kalmadı. Çok teşekkür ederim.
Adam buluyor.
Headshot. Diğeri de Yasin ya. Yasin'den şüphe ediyorum abi. Diğeri de kesinlikle Yasin.
Kia geçti önümden. Kia ile Priagles burada.
Ufuk abiden report çıkıyor sandım. Ufuk abiye döndüm geri.
Ne oldu? Neredeydi?
<laughs> Bu arada Priagles vardı
Elektrikte. Gördüm
Bu arada cidden ben
orada Kia, gördün değil mi?
gördüm.
oradayım da yemin ediyorum ben değilim.
Ama yok yok, ondan önce ben şeyde gördüm onu. Neydi o? Admin'de gördüm. Prikles değil abi.
Evet evet. Hatta ben yalnız bırak...
Yine Yasin kalıyor geriye.
Bir dakika.
O zaman Yasen abi, en başta şüphelendiğim gibi Yasen.
Yasin kalıyor geriye.
Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Yasin'i ama ya çıkmazsa birimizi öldürdüğü an oyun biter.
Abi ben değilim bak, Medbay'da aşımı yaptırmıştım. Onu aldım, kafeteryadan aşağı elektriğe iniyordum. Işıklar da kesikti zaten.
Mal gibi deli koy verdim ya. Ben
Priagles'ten emin misin Kia?
Ben de verdim.
değilim, yemin ediyorum ben değilim.
Bir dakika lan. Valentin öldü.
Ben değilim abi.
Valentin admin'deydi. Valentin admin'deydi. Prikles abi yanlış verdim ben.
Bir dakika. Hayır hayır, Kea Kea Kea. Ya bir dakika,
Abi
Admin'den sen çıktın.
Valentina öldüyse kesinlikle Kea.
Admin'den benden sonra çıktın.
Bak bana güven Ufuk abi, kesinlikle Kea.
Valentin admin'deydi abi bak.
Hayır, Kia ile ben geldim oraya.
Çıktın oradan.
Triagles abi.
Priagles ya. Kia ile ben geldim oraya abi.
Kea oradaydı.
Ben Prikles abi.
Kea
Kia ile biz birlikte geldik.
Bas butona bas.
admindeydi.
Butona bas. Acil butona bas.
Basamıyoruz. Sabotaj atacaktı.
Kea admindeydi.
Sen de admin'deydin.
Hayır abi, elektriğe Kia ile ben geldim zaten.
Valentin'le şey çıktı.
Tamam ben de oradan çıktım, direkt elektriğe geldim.
Birlikte geldik. Ya Yasin ya Priagles.
Orada zaten Kea ile şey vardı. Ben yalnız bırakmak istemedim de isteye isteye geldim buraya. Orada 3 kişiydik, elektrikler gitti, ben de elektriğe koştum direkt.
Allah kahretsin.
Kia
Oğlum Prikles
Ayrılmayın, ayrılmayın,
gel benimle gel.
koşarak basamaz şeye, sabotaja.
ayrılmayın.
<laughs> Yasin o zaman.
Yo ben mouse'la tuş yani basabilirim de basmadım.
Ben telefondan oynuyorum ben, dur.
Ufuk abi çöz hemen diğerine gidelim birlikte. Aha.
Yaptım ben diğerini.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Benim görevim var, gel.
Neyse konuşalım.
Oğlum oyunda konuş.
Bas abi.
Bak bana güvenin, ben değilim. Kea diyorum bak, Kea.
Abicim. Adam yarım saattir Zertay'la geziyor amına koyayım.
Admin'de. Aynen. Admin'de sen vardın.
Zaten ya sen benim ateş ettiğimi gördü.
Bu arada
Elektrikler kesildiğinde admin'deydik bak. Seni gördüm.
Kia beni dinle.
Ha.
Kia beni dinle.
Yasin değil abi.
Yasin'e ver.
Ben değilim abi.
Admin'de değildi çünkü admin'de Prikles vardı abi.
Admin'e girmedim beni.
Valentin öldü.
Hayır abi bak, Yasin şu anda kaostan yararlanıp gitti. Oksijeni kendi bozup kendi tamir etti abi.
Lan ne alaka amına koyayım?
Abi Kea, peki Ufuk abinin olma olasılığı da var. Onu ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız ya?
Hayır abi, ben Kia ile geziyorum 2 saat. Ben birincisi ilk imposter'ı ben astırdım kardeşim.
Tamam ya sen hadi.
Tamam mı? İlk imposter'ı ben buldum. İlk imposter'ı ben buldum.
Allah'ım.
Lan ya amına koyayım versen var ya.
Kesin bok yoluna gittik.
Prikles miydi lan?
Ben değildim vallahi, ben değilim. Yes be.
Lan kandırıyordum az
<laughs>
Yasin de Yasin.
kalsın ya.
Ben Yasin'in oksijene gidip bizden ayrılıp oksijene gitmesinden anladım abi onun şey olduğunu. Kaosu kullanmaya çalışıyordu.
Yalnız ya sen ne ara gidip o şeyi öldürdü ya?
Efendim?
Abi şey yaptım, ventledim oradan direkt. Medbay'a ventledim.
Biz de birbirimize düşürdü ya.
Direkt ben zaten Kia ona inanınca şeyi düşündüm, tamam mı? Şimdi iki kişi oy verdi, hani kimse asılmadı ya. Yasin'in ne yapacağına baktım. Hani bizde mi gelecek, kendi gidip oksijeni mi tamir edecek diye. Oksijeni ben tamir ettim deyip düğmeye bastı ya. Aha dedim, bu şeyden yararlanmaya çalışıyor.
Güzel task açın.
<laughs> Triagres'i astırmaya çalışıyor.
Güzel task açın.
Sonunda be.
Admin odası.
Ne oldu abi?
Admin odasında ölmüş.
Ben elektrik odasındaydım. Sabotaj oldu tam çıkarken report oldu.
Ben kafeteryadaydım. En ortada duruyordum.
Ben nerede olduğumu hatırlamıyorum.
Ben motorun oradayım.
Valorant'la biz Met'teydik.
Nasıl? <laughs> Ya, nasıl nerede olduğunu hatırlamıyorum oğlum?
<laughs> Aklıma gelmemiş.
Adamı reportlayan sensin. <laughs> Admin odası diyor.
Admin odasında reportlarım da nerede gittiğimi
İnfom var.
Reportlayan sensin. Nerede olduğunu hatırlamıyorum.
bilmiyorum admin odasında.
Yasin temiz bu arada. Medbay yaptı. Tarattı kendisine.
Şu an kendime göre en şüpheli benim.
Aynen.
Yasin kendini tarattı. Okey.
Bekledim onu orada. Tarattı kendisini.
Abi ben kimseyi hiçbir şeyi görmedim ben. Beni gören yok mu amına koyayım? Kimse görmedi mi beni?
Info yok mu başka? Valentin düştü.
Oy yok o zaman, skip.
Şey abi ben çıksam olur mu? Bugün internetim çok kötü de.
Abi.
Goodbye.
İyi günler, kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim gidiyor?
İyi.
Tamam.
Kemal oy ver Kemal.
Cemal. Kemal'in varlığı yokluğu bir yani.
Kemal.
Lan o oy verip çıksaydı bari.
Kör Bey.
Ver bir tane şey işte, oy ver.
Oy ver. Skip de.
Yemek yiyor adam ya.
Abi ben çıkıyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Ne oldu?
Bir şüphelendim Aray'dan.
Ne oldu?
Aray bayağı uzaktan geldi. Bir öldü mü diye baktım da.
Ben de şeyden şüphelendim orada. Oksijenin başına gittik ya hep beraber.
Evet.
Başında KA yapıyordu. Niye o kadar uzun sürdü yapması? 4 kişi adamın arkasında durduk.
Ben şu an
KA vardı başında oksijenin ve çok uzun sürdü yapması bu arada.
Blue Box'tan şüpheleniyorum. Çünkü yukarıdan gidecekti. Fikrini değiştirdi, benim yanıma geldi yani. Alttan beni bayağı peşledi.
Bu arada
Abi ben onu vallahi motor bozuldu zannettim. Ondan yukarı gidiyordum, aşağı.
Oğlum bazen ben de mesela şey yani görevin tam olarak nerede olduğunu kestiremiyorum. Taba basıyorum. Yerini görüp yolu değiştirebiliyorum.
Aynen olabilir de. Yani ben Aray bir anda uzaktan gelince dedim ne oluyor dedim bu
Olabilir mi?
ben
neden uzak? O kadar
Siz
kameraları izliyordum ben.
dibindeydi.
bilirsiniz ama ben gerçekten hani
Az önce ilk Arrive infosu verildi. Önce onu bir dinleyelim.
Valla ben kameraları izliyordum.
Arrive infosu ne?
Sabotaj olunca genelde kameraları izleyince katiller çıkabiliyor. O yüzden izliyordum. K suçsuz bu arada. Çünkü
Tamam. Arrive ile ilgili info veren ne?
Yok ben şey yaptım.
Kim info verdi Arrive ile ilgili? Yasin masum. Şey dedi ki taradı, tarama yaptı.
Ben şüphelendim yani. Aray bayağı uzaktan geldi dedim lan birisi mi öldü acaba dedim. Hemen bastım şeye. Ortaya.
Şu anda iki imposter var. Eğer asalım diyorsanız indiririz.
Yok abi şu an iki kişi çıktı şu anda.
Ama kesin bir info değil bana göre.
Kesin değil şu anda bir de iki kişi çıktı.
Kesin olsa ben asın derim.
Şimdi double kill alınırsa bitiyor. Bir double kill'e bakar.
Aynen öyle bu arada.
Şimdi Yasin temiz. Yasin gözümün önünde şey yaptı.
Yasin garanti banko temiz abi.
Yasin temiz olduğunu kim söylüyor bu arada?
Efendim?
Yasin temiz olduğunu kim söylüyor?
Ben söylüyorum. Gözümün önünde Medbay yaptı adam.
Belki siz ikinizsiniz.
İkiniz de olabilirsiniz. Ya temiz yani %100.
Ben bu.
Ben 2 saattir peşindeyim.
Ben de Valorant'ta geziyorum yarım saat.
Görev bala da ilerledi.
Beni zaten Kia falan gördü kaç kere elektrik odasında orada burada görev yapıyorum pasa gidip onlarda.
Bence skip atalım. Birini eksiltirsek yenilme imkanımız daha fazla.
Ben direkt koydum gibi ya.
Buyur.
Yasin'le onu gören olabilir.
Ben senden şüpheleniyorum Eray. Hadi bakayım.
<laughs> Kia'nın kafasını kopardım.
Valorant yanımızdan kim geçti abi en son? Kim geçmişti?
Globox geçti.
Globox abi. Communication'da ceset vardı ve yanımızdan geçti. Biz shield yapıyorduk ikimiz de.
İkimize shield yaptık.
Bu arada bence
Adam.
Yani yerlerin adını bilmiyorum.
Yasin'le Valont olabilir.
Konum olarak söyleyin abi.
Globox tam yanımızdan geçti. Shield'dan yukarı doğru çıktı hatta.
Yani konum olarak söyleyin odanın yerini. Ben
Ya
Ya aşağıdaki
isimlerini bilmiyorum odaların.
sağ en altta.
abi saat hani communication var ya abi.
Siz cesedi nerede buldunuz?
Aşağı en altta.
Communication'da.
Anladım anladım.
Communication'ın
Ben oraya hiç girmedim ama.
abicim yanımızdan geçtin shield'ın yanından.
Gözümüzün önünden geçtin.
Orayı tamam oradan geldim ama işte oraya girmedim.
Nereden bileceğiz biz senin
Abi
Bu arada
oraya girmediğini?
şu anda suçun biri sensin.
Yasin'le Valont da olabilir.
Peki sizin öldürüp suçlamadığınızı nereden bileceğiz?
Arap sen ikide bir beni suçluyorsun. Bir dakika Arap sen ikide bir beni suçluyorsun.
Bir de o var.
Hayırdır?
Bence Yasin'le Valont.
Ben sadece senden şüphelendim. Sen ikide bir Valont olabilir, Valont olabilir diyorsun. Ben şu anda
Oğlum çünkü
Abi
Globox'tan şüpheleniyorum.
yani hep birilerini suçlamış yani. Ve onu suçlamış.
Eray mi Globox mu? Bak Eray'dan ben de
Ben Globox
Abi ne yapayım?
şüphelenmeye başladım. Sürekli suçlama
diyorum abi.
Lan ben bir kişiye suçladım.
atıyor Valorant şeye.
Valont Yasin.
Globox verdik biz.
Ben Globox'a verdim.
Kime verdiniz? Okey. Buysa diğeri de Eray'dır zaten.
Yani ikide bir suçluyor.
Diğeri çıkmıştı olabilir.
Yok, iki tane vardı. Hadi oğlum.
Ya bak.
Hadi bakayım.
Ama cidden oradan ben geçmedim. Yalan söylemiyorum. İçeri girmedim.
Oha!
Ya valla son anda anlamıştım
Nasıl
Geçmiş olsun
ben.
ya?
beyler.
Son anda anlamıştım.
Abi o kadar güzel numara yapıyorsun ki benim bile nasım geldi.
Yemin ediyorum aklımın ucundan bile geçmedi. Sıfır.
O kadar güzel numara yapıyor ki.
Oğlum biz birbirimizi suçluyoruz, biz kaybettik.
Var ya biliyordum var ya. Ufuk abinin olduğunu biliyordum. Yasin'le beraber tek başına gitti oraya direkt bıraktım diye.
Ben Ufuk abi beni değişti yanımdan global geçti. Lan dedim görmedi mi?
Ben baktım Yasin'le Volant'ı yan yana tutuyordum, tamam mı? Amacım şeydi. Üçümüz birlikte gezip Eray'ı astıracaktım. Çünkü herkes ondan şüpheleniyordu. Sonra şey ayrıldı ondan. Buğra ayrılınca Yasin yalnız kaldı. Oksijene gitmesi gerekiyor ya Buğra'nın. Yasin'i öldürsem de kimse geri gelmeyecek abi.
Mecburen gitmek zorundaydım çünkü az ucundan kurtardım şeyin ama öldüm yine de.
<laughs> Yok ettim onu orada.
Neyse hadi.